Merhabalar dostlar. Bakalım hisse talihsizliğini kıracak mı? Uzun süredir düşüş trendi olan hissede bakın neler gerçekleşecek ki bugün yüzde beş nokta on bir artışla kal-, artış olarak gerçekleşen bir sonuç vardı. Arkadaşlar şuna da geleceğiz biraz sonra ama ilk önce hemen şöyle haberimizi okuyalım. üç Temmuz iki bin yirmi beş sabahleyin sekiz elli yedi geçe geldi. Seans açılmadan önceki zaten açılır açılmaz direkt yukarıya doğru yolculuğuna başladı. Dün yalnız daha güzel, bundan çok daha güzel haber gelmişti ama hisse eh bana mısın demedi. yüzde bir bile bir artış gerçekleştirememişti. Yeoteknoloji Enerji Endüstri A Ş'den yeni iş ilişkisi olarak karşımıza çıkıyor. Haber nedir ne değildir hemen şöyle hızlıca bakalım. Ne diyor arkadaşlar? Şirketimiz ile Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşunun endeksinin, kuruluş endeksinin ilk elli sıralamasında yer alan Yücel Grup şirketlerinden Kroman Çelik Sanayi A Ş arasında Erzurum Horasan'da kurulacak Güneş Enerji Santrali projesinin yüz elli dört K V yüksek gerilim trafo merkezi ve enerji iletim hattının yapımı, yani dizayn, mühendislik, tedarik, montaj, test ve devreye alma amacıyla dört milyon üç yüz yetmiş beş bin Amerikan doları artı K D V bedelle sözleşme imzalanmıştır. Ciddi bir rakam olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani yüz altmış milyon T L'nin üzerine bir rakam diye tahmin ediyorum. Türk lirasına döndürmedim ama şimdi arkadaşlar hemen baktığımız zaman bu, bu işle beraber bakın Yeotek arkadaşlar geçen yıl aldığı iş iki bin yirmi dörtte aldığı iş şurada yazıyor zaten. sekiz milyar üç yüz kırk sekiz milyonken şu anda sekiz milyar beş yüz seksen dört milyon. Yani daha arkadaşlar ilk altı ayda aldığı iş geçen seneki işi katladı gibi gözüküyor. Gayet de güzel arkadaşlar. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. Peki grafik ne diyor arkadaşlar? Bakın grafikte daha önce düşüş trendimiz vardı. Şu kırmızı olan. Düşüş trendinin üzerine tutunmaya çalışıyor ki burası arkadaşlar bir handikap diye düşüneceğiz. Burada tabii endeksle beraber ciddi bir düşüş olmuştu. Tabii bundan sonra artık yukarı doğru tepki hareketi gözüküyor. Ee, Bollinger Bandı'nın alt noktası, orta noktası otuz yedi yetmiş beşin üzerine kalıcı olduğu sürece ve hacim de artıyor arkadaşlar. İlk zorlanacağımız yer kırk altı kırk dokuz bizim direncimiz, daha önceki dip noktası olan nokta arkadaşlar. Burayı da geçerse inşallah yukarıda ilk zirve noktası biraz sağlam bir direnç olan altmış biri zorlama ihtimali var. Aşağıda dediğimiz gibi otuz yedi yetmiş beş destek noktası ve köprüden önceki son çıkışta otuz dört sıfır beş, bunlar da bizim aklımızın köşesinde bulunsun. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.